Ya burada o kamyon, o tır o kadar o kadar hızlı şey yükleniyorlar ki kömür topluyoruz şimdi çünkü uzun bir yol olacak tekrar. Nereye gidiyoruz? Beyşehir'e. Yani bay bir yolculuk olacak ama burada böyle o manzara görmek, o hareket görmek inanılmaz güzel. Abdullah Bey bir, birlikte gideceğim. Bakarım yani benim bu haftaki konuk nasıl bir adam olacak yani bilmiyorum ama iyi bir şey hissediyorum.
Baba hasta olduğunda yanına, yanında görmeyi istediğin, üşüdüğünde gidip sarıldığın, olmadığında kendi kendine ağladığın, yeri geldiğinde arkadaş, yeri geldiğinde dost, vazgeçilmez bir insan.
Şimdi artık yavaş yavaş Dilovası'ndan kaçıyoruz.
Evet, Dilovası'na ineceğiz yük sardığımız yerden hayırlısıyla.
Evet. Abi yol açık olsun ya.
İnşallah, inşallah cümlemize <laughs> Wilco'cuğum.
Ya. Ya böyle
İnşallah iyi bir yolculuk yapacağız seninle.
ya iyi ve aynı anda şey keyifli.
Keyifli değil mi?
Evet, keyifli olması lazım ya.
Evet. Evet.
Dilovası bir evet.
Dilovası'ndan çıkıyoruz şimdi Keme. Ondan sonra ver elini Beyşehir, Wilco.
Bu trafik hiç affetmez aslında. Bizim meslek öyle bir meslek. Yani arabanın motor devrine varıncaya kadar nasıl gidiyorum? Sürekli dikkatim yolda yani. Seninle sohbet ettiğime bakma.
Evet. Kulak da önemli değil mi?
Tabii ki. Yani ben şu anda kalbimle motorun nasıl gittiğini, nasıl gitmem gerektiğini, önümü arkamı aynı anda görmek zorundayım.
Evet.
Bu hata affetmez.
Evet.
Hatta hatta karşıdan gelen insanların da bazı hatasını bizim telafi etmem zorundayız. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani o hata yaparsa ben de hata yaparsam olmaz. Onun için çok dikkat gerektiren, sorumluluk isteyen bir iş.
Evet. Türkiye kocaman bir ülke tabii ki.
Evet.
Ben bayağı gezdim Türkiye'de. Seviyorum yani burası.
Evet.
Bu toprak çok özel bir toprak. Onun tarihi.
Biz de seni seviyoruz Wilco.
Ama bir şoför için, ha o oraya gitmek istiyorum. Bir şoför için bence Türkiye çok güzel bir ülke. Çünkü geniş, e, yani böyle bir gerçekten bir yolculuk yapıyorsun.
Tabii ki. İlla ki tabii ya. Şimdi ülkemizin değişik iklimler, mesela Doğu Anadolu'ya gidiyorsun kar, bu tarafa geliyorsun yaz.
Evet.
Değişik mesela Karadeniz'e gidiyorsun yağmuru çok alıyor gibi yani.
Evet.
Ülkemiz iyi ya. Biz de seviyoruz ülkemizi.
Kaç sene bu, bu meslek yapıyorsunuz?
kırk seneyi bitirdim.
kırk sene bitirdin.
kırk seneyi bitirdim. kırk birinci seneye döndüm.
Bu işi e, sonradan bırakmayı çok istedi ama hani e, bizi okutabilmek adına, bizi bugünlere getirebilmek adına e, çok sabretti, dayandı, hala dayanıyor.
Kaç sene evlilik var şimdi?
otuz dördüncü senenin içindeyim. Dört tane çocuğum var.
Maşallah.
Dört tane kızım var. Allah cümlenin evlatlarının başını yüzünü güldürsün diyeyim yani. Çocuklarımı okutmak istedim. Çocuklarım da okuyacağım dediler. Azmettiler. Dört çocuğumu da okuttum.
Dö- hepsi okudu.
Allah'ım dileyen herkese nasip etsin, göstersin. E çocuklarıma göre ben, tabii ki biz hayat okulu mezunuyuz diyelim ama tabii onların yaşantısı bize göre tabii tahsil, kültür bir başka bir şey.
Evet.
Yani ben onlara göre biraz daha cahil sayılırım. Çocuklarımı okuttuğumdan da çok gururluyum yani.
Evet.
Zaman zaman işte gelip gidiyorum, yanlarına uğruyorum. Onların izini olduğu zaman memlekette bir toplanıyoruz. Tabii bizim biliyorsunuz dini bayramlarımız falan var.
Evet.
İşte bazen yaz tatillerinde olsun, dini bayramlarımızda aile bir toparlanıyoruz. Soframız, evimiz bir kalabalıklaşıyor. O zaman daha çok mutlu oluyoruz Wilconcuğum.
Evet, evet. Değil mi? Senin kaldığın o zaman.
Yani sen bizim kültürü az çok biliyorsun.
Ha, evet.
Yani, yani bunlar hayatın, o geçirdiğimiz günlerin, zorlu günlerin diyeyim, bir nevi ödülü. Yani bize armağanı diye düşünüyorum yani.
Evet.
O yorgunluklar falan hepsi bitiyor. Tabii insan bir şeyi hedefleyip de o hedefe ulaştığı zaman mutlu oluyor.
Evet.
E benim hedefim de hani çocuklarımı okutayım, işte tahsilli kültürlü olsun, kendi ayakları üzerinde dursun diye. E çocuklarım okumak istedi. Ben de elimden geldiği kadar onları okuttum.
Dünyada genel olarak insanlar yani ilk çocuk fark etmiyor. Yani kız olabilir, erkek olabilir.
Tabii ki.
Tamam, ikinci doğdu. O da bir kız. Yani sen hiç böyle bir ya ama bir tane oğlum istiyorum. Hiç olmadı mı?
Yok, inan ki inan ki demedim. Ben şöyle düşünüyorum. Tabii bu yaşa kadar yani yaşadığım günler zarfında zaman zaman etrafımda bazı olumsuzluklarla karşılaştım. Hani hiç kimseye gülüp kınama adına değil de bir ibret, bir ders çıkartmak adına mesela bazı tanıdığım insanların oğlu var ama işte hep anne baba parasıyla, işte onların şeysiyle, desteklemesiyle ayakta durdu. Sonra sonra olumsuzluklar yaşadılar. Veya anne baba ne kadar da onu desteklese istediği gibi böyle vatana, millete, topluma faydalı olsun diye uğraştığı zaman falan işte ne bileyim yolunu sapıtanlar oldu. Onları gördüğüm için ben Allah'a şunu dua ettim. Ya Rabbi ne olur bana hayırlı evlat ver. Oğlan da olsa kız da olsa hayırlı evlat.
Evet.
Burası çok önemli bir koçum.
Çok, çok önemli.
Yani onun için eşimi çok seviyorum. Çocuklarımı çok seviyorum. Torunlarımı seviyorum. Yaşamayı çok seviyorum bir konu.
Bak.
Yani
Yani demek sen mutlusun.
çok mutluyum.
Senin anne ve baba, senin eşinin anne ve baba böyle bir bir anlaşma yaptılar mı ya sen aşk oldun ve böyle bir evlilik oldu mu? Nasıl nasıl bir?
Ben yaşamadım öyle bir şey.
Hı hı.
Büyüklerin rızasıyla konuştuk eşim ile. Anlaşabileceğimizi düşünerek öyle bir evlilik yaptık ama mutluyuz. Ha zor günlerimiz de oldu, olmadı değil. Mesela dört çocuk oluyor, oluyor.
Ama her evlilik, her evlilik zor noktalar yaşıyor. Evet.
Önemli olan sevgi ve saygı çerçevesinde o ufak ufak didişmeleri ileri boyuta taşımamak lazım. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Zaman zaman sıkıntılı günlerimiz de olmuştur.
Onun için eşim de sadakat gösterdi. Allah razı olsun ondan. E çocuklarıma iyi bir annelik yaptı. Ben tabii rızkımızın, evimizin rızkını temin, temin etmek için mesela dedim ya, günlerdir gidiyorum yola, birkaç gün gelmediğim zaman oluyor gibi. E benim çocuklarıma hem babalık yaptı hem annelik yaptı yani onun için ne kadar ona teşekkür etsem az. Yani Allah razı olsun. Yani derler ya hani mesela her başarılı erkeğin arkasında bir başarılı kadın yatıyor diye.
Evet, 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 evet.
Anlıyorsun değil mi?
Arkadaş. Tanıdın mı?
Tanıdık.
Ha? <laughs> Tamam, bye. Ama sen o zaman eee, bir dakika ya, aşağı yukarı otuz sene önce evlendin.
Tabii ki evliydim. otuz dört sene önce.
otuz dört sene oldu.
otuz dört sene oldu ben evleneli.
İlk dönemi zor olmadı mı senin eşin için? Yani sen sürekli geziyorsun.
Ya benim tabii ki her şey kolay olmuyor.
Evet.
Yani sorumluluk var. E, bağlı olduğun eşin var, çocukların var, bir yuvan var, geleceğin var.
Evet.
Fedakarlık istiyor bunlar.
Ama orada galiba vedalaş, vedalaşmak zor ama aynı da dönüş çok büyük bir mutluluk veriyor.
Zor. Dönüş çok. Tabii ki. Tabii ki. Ya evden çıkarken mesela bana zor geliyordu. Ayrılmak zor geliyordu. Ama mecburen ekmek parası.
Evet. Evet.
Gideceksin işte, bizim işimizde bu, bunu meslek edinmişiz yıllardır. E giderken biraz belki gönülsüz gibi gidiyorduk ama eve dönüş yolunda yol sanki hiç bitmiyordu yani. Bir an önce varıverelim. İşte çocuklarımıza kavuşalım gibi yani.
Neyse o dönemde takograf yok. Basıyorsun gidiyorsun.
Tabii ki o zaman şimdi takograf var bir de, doğru.
Şimdi <laughs>
Eskiden böyle bir şey yoktu yani. Allah'a çok şükür. Tabii ki mesleğimizin zorlukları var. Ama Allah'ıma hesapsız şükür, ne kadar şükretsem, dua etsem azdır. Ciddi bir kazam olmadı.
Oo.
Yani ciddi bir kazam belam olmadı. Onun için ne kadar şükretsem az yani.
Çocukluk yıllarımda yeri gelip bir hafta on gün gelmeyen, görmediğim ve hep özlemini çektiğim bir babam vardı. Ben babama çok düşkündüm. Belki her kız çocuğu gibi ama benimki biraz daha fazlaydı. Babam gideceği zaman, yani uzun yola gitmeyecek olsa bile ben ona inanmadığım için yeri geldiğinde tuvalet kapısında bekleyip göndermemeye çalışmışlığım var yani çocukken. O yüzden zor bir çocukluktu ama geri döndüğündeki yaşadığım his dünyanın en güzel hislerinden biriydi.
Ben beşinci sınıftan sonra zaten okumadım. Genelde mesleğe karşı bir büyük ilgim vardı. Bilhassa bu işe karşı bir özel sempatim vardı. Eskiden vasıta bu kadar çok yoktu Wilco'cuğum. Biz usta çırak ilişkisi diyeyim yani muavinlikle başladım. Yani tabii kendi aracımızda şoför vardı çalışan kaptan.
Evet.
Onun yanında gidip geliyordum. Ya işte çok hevesliydim bu işi yapmaya. O zamanlar, o yıllarda bizim bu mesleğin biraz ilgisi, alakası fazlaydı. Yani şoför esnafına ilgi çok büyüktü yani. Mesela şimdi bir pilot nasıl değerliyse o yıllarda da şoför esnafı değerliydi yani, anlatabiliyor muyum?
Evet. Evet. Evet.
Ben de bu işe işte hani tabii bu iş biraz maceralı gibi görünüyordu bana dışarıdan. İşte gezmek, tozmak, değişik yerler görmek gibi. O hevesle başladım.
Ya hiç böyle pişman olmadın mı?
Orada
Yani şimdi tamam yani belki sen orada kaldınsa ve başka bir iş yaptınsa o zaman hayat belki bambaşka bir yola geçti. Şimdi şoför olun böyle bir yani kırk senenin içinde böyle bir defa hay Allah neden o, o, o meslek seçtim demedin mi?
yok demedim. Gerçekten bunu yürekten. Ha, bizim mesleğimiz çok zor.
Evet o yüzden.
Çok meşakkatli bir iş. Kabul ediyorum. Ama şuna da yürekten inanıyorum Wilco'cuğum. Mesela her kim olursa olsun aslında çocuklarımıza şu konuda yardımcı olmamız gerekiyor. Yani meslek seçiminde çocuklara baskı yapmamak gerektiği. Ben ona inanıyorum. Arabayı yıkayıp yağlıyordum o yıllarda.
Evet.
Araba sürdürmüyorlardı veya arabayı kullansın diye vermiyorlardı bana. Ben de ne yapıyordum?
Ama böyle gizli gizli yaptın mı?
Oo, sopa falan yedim.
<laughs> Yedin mi?
Dayak falan yedim. Oo, ustadan.
Ulan eşek herif sen bir sakatlık yapsan ne yapacaksın, ne yapacağız biz falan deyip bizim usta tokatladı falan yani böyle zor günler geçirdik.
Ama senin usta aynı yoldan öğrendi. O da gizli gizli araba kullandı.
Ya yapmıştır yani o da mutlaka.
Evet.
Herkes annesinden doğunca bu işi öğrenmiyor.
<laughs> Evet.
Doğru mu?
Polisin ilişki olarak başka bir davranış böyle bir şey istiyor mu? Yani çünkü ben bakıyorum bazen polis bir otomobilist, küçük araba otomobilist duruyor.
Evet.
Adam böyle geliyor, böyle ilk olarak yani durdu anında böyle.
Tamam.
Hmm, tamam yani böyle ya, şey böyle yakaladı. Ne bileyim hız olarak.
Ya şimdi
Sonra pencere açıyor, zzzz, pencere açılıyor. Memur geliyor, sonra böyle.
evet.
Merhaba mem memur bey, nasılsınız, iyi misiniz?
Evet, evet.
Ya bilmiyorum yani, seni yakaladım mı? Ama o kadar hızlı gitmedim yani böyle yani ya koyuyor, ya koyuyor, ya koyuyor falan. <laughs>
Ya şimdi zaman zaman bizim de hatalarımız oldu. Mesela hız konusunda zaman zaman radara girmişizdir. Mesela hız limitimizi biraz aşmışızdır. Mesela yıllar önce bu Manisa tarafından Mersin'e salçalık biber götürüyordum. Bizim Konya'nın Karapınar'ın orada durdum yıllar önce. Adam bizi durdurdu. Bizim tipimizden mi hoşlanmadı? Ne yaptı mesela? Bize yaz günü patinaj zinciri sordu.
Aa.
Patinaj zinciri. Ben de bir güldüm. Şaka yapıyor gibi. Niye gülüyorsun dedi. Dedim memur bey bu yaz gününde dedim yani senin patinaj zinciri sormana güldüm dedim ya. Biz de görevimizi yapıyoruz falan dedi. Yani tabii ki polisler ama şimdi şimdi bu yıllarda Allah'a şükür yaşamıyoruz bunları. Hani genelde bu polis okulundan mezun olanlar biraz daha kültür seviyesi fazla medeni insanlar. Hani kurallar bizler için aslında. Ama tabii bir de inisiyatif. Yani polisin de yani hoş görebileceği davranışlar incesi incesine yok üzümün çöpü bilmem neyin sapı der durursa o da olmaz. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani
Benim babam sevecen, neşeli, samimi, nerede nasıl davranması gerektiğini çok iyi bilen bir adamdır. O benim canım.
eskiden çok zordu. Bak böyle yollar yoktu Wilco'cuğum.
Evet.
Yani bundan otuz otuz beş sene önce, kırk sene önce böyle yollar yoktu.
Tek şerit. Abi yani on beş sene önce yoktu.
Yani son ben ben Türkiye doksan dokuzda Türkiye'de geldim on sekiz sene önce.
Evet.
Yani o zaman hep böyle sadece iki şerit, iki şeritli bir yol.
Her taraf değildi tabii.
Yani hem tehlikeli hem yani ulaşma ve özellikle profesyonel şoförler için yani çok zor ya, çok zor.
Tabii tabii. Evet. Tabii tabii.
Şimdi her taraf yani en önemli hatları dört şeritli bir yol oldu.
Evet. Vilkoncuğum şuradan burada Sakaryabaşı diye bir yer var. Burada bir biraz mola verelim mi?
Nerede o başı var?
Hemen şurada solda.
Ah, tamam. Ben mayo getirdim.
Gireceğim.
Sen yüzecek misin?
<laughs>
<laughs> Vallahi iki tane mayo getirdim.
Vilkocuğum anladım ama ben üşürüm.
Vallahi.
Üşürüm Vilkocuğum, zaten biraz biraz üşütmüşüm, hastayım, üzerine afiyet.
Abi sen ko kocaman şoförsün yani. kırk sene bu iş yapıyorsun ya.
Evet.
Hakiki erkekler nerede kaldı ya? Eskişehir biliyorsunuz. Çifteler ilçesi, o da biliyorsunuz. Ama burası bir doğum yeri biliyor musunuz? Yani nerede diyorsunuz? Burada her yerde. Çünkü burada su fıskırıyor. Sakarya Nehri burada doğuyor. Ve tabii ki Abdullah birlikte biraz yürüyoruz. Çünkü Abdullah Bey çok daha şeyler biliyor. Anlatıyor ona. Ya profesyonel rehber gibi ya o adam. O yüzden bekliyor biraz ileride. Ben oraya gidiyorum.
Yol arkadaşım Vilko.
Efendim benim pantolon çamurun içine.
Öyle mi?
Evet ama yani.
Olsun, toprak zarar vermez ya.
Abi yani o yüzden çok iyi bir teknoloji geldi. Bir makina.
<laughs> Evet.
Koyuyorsun, basıyorsun düğmeye, zzzz, gidiyor yallah.
Tamam.
Çok süper.
Sen yurt dışında yolculuklar yaptın mı?
Tabii. İzmir'den mesela bir yağ yükledik. Üç kamyonda herhalde. Üç arkadaş. İran'ın işte o Rutbar Raşt kentine zeytinyağı götürüyoruz. Varilli böyle.
Ha.
O yolu da çok bilmiyoruz. Hani yanılmayalım diye elimizde İran haritası var. Sonra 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 o yük indireceğimiz yeri bulduk. Tesise girdik. Orada bir tane bizim dilimizden anlayan, o fabrikada çalışan bir Tebrizli vatandaş varmış. Efendi hoş gelmişsin. Hoş bulduk ağacan. Ne getirmişsin? Dedik zeytinyağı getirdik size Türkiye'den, İzmir'den falan. İran'da hele hiç dil problemi çekmiyorsun.
Aa.
Evet. Türkiye'yi Osmanlılar zamanından İranlılar çok iyi tanıyorlar.
Tamam, o anlıyorum ama zeytinyağı, orada zeytin ağaçları yok mu?
Yok.
Aa.
Zeytinyağı İran'da çok kıymetliymiş. Biz de bilmiyorduk. Böyle etti ha. Ne oldu? Ya sizde diyor ne cesaret var bu yağı buraya getirdiniz. Niye hayır mı dedik ya? Biz kaçakçı değiliz, bir yasak bir şey götürmüyoruz.
Ha.
Devletler arasında böyle bir yağ götürdük. Biz de bilmiyorduk ki o tarafta yağın o kadar kıymetli olduğunu, zeytinyağının. Zeytinyağını çok iyi biliyorlar. Yani insan sağlığı için en faydalı yağ zeytinyağıymış.
Evet, evet.
Ama o tarafta yetişmiyor pek. Çok kıymetli.
Aa.
Biz ama üç kamyon dolusu zeytinyağı götürdük. Dediler ya buralarda eğer mesela birileri böyle kötü insanlar eğer bilselerdi sizin buraya zeytinyağı getirdiğini sizi keserlerdi diyor.
Wow.
Gerçekten bak.
<laughs>
Şaşırdık hepimiz ya. Allah Allah. Ya sen olsan ne yaparsın Wilco'cum?
Ben ye- ye- yedi renk.
Düşünebiliyor musun? Yani <laughs> ya ben de hayret ettim ya.
<laughs>
Demek ki yani insanın aklına hiç gelmez ama böyle bir şey.
Evet, zeytinyağı.
Ya zeytinyağı, yemeklik zeytinyağı götürüyorsun. Yani Türkiye satmış, İran almış.
Evet.
Bu devletler arasında bir ticaret yapılmış. Biz de taşımasını yapıyoruz.
Evet. Ve biz artık yani dağlara girdik. Başladı böyle sağlam rampalar.
Evet.
Orada başka bir teknik, başka bir sistem gerekiyor mu araba kullanmak için? Araba sürmek kursunda şey öğreniyoruz. Bir dağa tırmanıyorsun mesela ikinci vites olarak.
Evet.
O zaman çıkış ikinci, iniş de ikinci olması lazım.
İniş. Doğru, doğru, doğru.
Ya biz hala gelmedik ama yani çok güzel bir yolculuk oldu.
İnşallah tabii Wilco'cum, bana da iyi arkadaş oldun sen ya.
Evet.
Suların akışına baksana.
Of.
Harika değil mi?
Evet.
Ya ne enteresan olaylar yaşadık ya. Biz hep Allah'a emanet gidip geliyoruz Wilco.
Evet.
Yani yolda da, işte feribotlarda da her tarafta Allah'a emanet.
Ama o evet ama o sana iyi bakıyor.
Oo.
<laughs>
Zor günler geçirdik. Acısıyla tatlısıyla.
Evet.
Şükür bakalım halimize ya.
Tatlıyla diyorsun, acıyla gel diyorsun. Ya o acı tabii ki güzel değil ama aynı anda o acı lazım bazen. Çünkü bu acı yaş yaşamıyorsun, o zaman tatlı anlamazsın.
Evet. İyi günlerin kıymetini bilin. Doğru. O da doğru.
Şimdi Hollanda'ya gittim, havalimanına geliyorum. Benim kız kardeşim beni alıyor. Bindim araba, yanında, evet, yanında oturuyorum.
Çilek bahçeleri bunlar.
Şey diyor, Wilco, yani sana bir şey söylemem lazım. Hayırdır? Ya diyor, yani bu sabah doktora gittim.
Evet.
Muhtemelen benim meme kanserim var.
Aa.
Annem yakında ölüyor. O biliyoruz.
Evet.
Şimdi benim kız kardeşimin meme kanseri var muhtemelen.
Hmm.
Perşembe doktora gitmek gerekiyor. O gerçekten böyleyse o zaman haftaya hastaneye ameliyat. Ve gerçekten Riyan hastaneye gitti, ameliyat oldu. Ama aynı anda o dönemde Gonca hamile Şira'dan.
Evet.
Abi bir taraf birisi ölecek, birisinin kanser var. Gonca hamile. Ya o kadar garip bir zaman ki. İnanılmaz ya. İnan, anlat, anlatamam.
Yani oraya mı gideceksin, buraya mı gideceksin, ne yapacağını şaşırıyorsun, doğru mu?
Evet. Evet.
Zor.
Ev artık o kadar uzak değil galiba.
Evet, evime yaklaştım artık Wilco.
Sen böyle bir duygu yaşıyor musun bazen?
Memleketime.
Bir nokta, belli bir noktada ha şimdi evdeyim.
Tabii ki de yaşanmaz mı?
Ne?
En güzel duygu.
Babam o ara sık gidip geliyordu. E, geldiğinde korna sesiyle geliyordu bir ara. Ona alışkanlık edinmişti. Eve yaklaşır yaklaşmaz kornaya basardı ki ben önüne koşardım. E, peşimden ablamlar, onun peşinden annem. Yani bütün aile babamı kapıda karşılıyoruz.
Seviyor musun Beyşehir'i?
Memleket sevilmez mi Wilco'cum ya? Gidince göreceksin inşallah. Beğeneceğini ümit ediyorum. Yani buraya çok meraklı olup gelenler var yani.
Evet. Hala eski bir semt var mı? Yani eski evler hala duruyor.
Var var, onlar da göstereceğim.
Oo, çok güzel.
Onlar da göstereceğim.
Çok güzel. Tamam.
Abi geldik.
Geldik, Beyşehir'e geldik.
Beyşehir tabela, nüfus.
Evet, yetmiş bir bin dört yüz.
Evet. Ya çok da büyük değil.
Normal.
Evet.
Çok büyük olmasına gerek yok zaten, yetiyor.
Evet. Merak ediyorum yani senin memleketi nasıl?
Aşk senin için ne demek?
Aşk benim için eşim, çocuklarım, ne bileyim mesleğimle ilgili tırım, kamyonum, patlamayan bir lastiğim, Wilco.
Evet.
Yani benim için bunlar yani.
Evet. Ve artık iki gün sonra bir tane bir şey eksik kalıyor.
Evet.
Wilco.
<laughs> Evet, evet. Yol arkadaşlığım bitiyor yani bu arada.
<laughs> Evet.
Ama çok güzel anılar.
Evet.
Bunları hiç unutmayacağım.
Evet, değil mi?
Yani evet.
Ya. Ya yeni bir yolculuk başlamak yani biraz zor oluyor. Çünkü tabii ki tanımadığın bir şoför ile geziyorsun. Ama iki saniye sonra artık Abdullah Bey abi oldu ve yolculuk başladı. Şimdi çok korkuyordum çünkü böyle bir hafif bir yağmur ile başladı. Ya dedim yani bu nasıl bir yolculuk oluyor ama hava açıldı ve ya Abdullah o kadar güzel konuştu ki muhteşem. Ve bana bir sürpriz verdi çünkü Beyşehir'de son durak. Beyşehir'de beni biraz böyle bu şehir gösterdi. Ya inanılmaz güzel. Yani ben inanılmaz güzel ve muhteşem bir keyif aldım bu yolculuktan. Umarım siz de aldınız. Varsa var, yoksa ben pek inanmıyorum. O zaman yani tekrar izlemek gerekiyor. Çünkü çok güzel bir bölüm oldu. Neyse, haftaya görüşmek üzere.